Merhaba, ben Ali Avcı. Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü dördüncü sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere sadece bir enerji içeceği markası değil, aynı zamanda global ölçekte bir spor pazarlama devi haline gelen Red Bull'dan bahsedeceğim. Red Bull, spor pazarlamasını sadece sponsor olmakla sınırlı tanımayan, bizzat sporun bir parçası olan bir marka stratejisiyle hareket eder. Şirket, "Red Bull sana kanatlandırır" sloganıyla sadece ürün değil, bir yaşam tarzı sunar. Bu yaklaşım markayı sıradan bir içecekten çıkarıp bir deneyim markasına dönüştürmüştür. Red Bull'un sporla olan bağı çok çeşitlidir. Ekstrem sporlardan motor sporlarına, futboldan e-spora kadar birçok alanda aktif olarak yer alır. Kendi takımlarını kurarak doğrudan sahada yer alır. Örneğin Red Bull Racing, Formula birde şampiyonluklar kazanan bir takımdır. Futbolda ise Avustralya'daki Red Bull Salzburg, Almanya'daki R B Leipzig ve A B D'deki New York Red Bulls gibi kulüplerde futbol dünyasında da ciddi yatırımlar yapmıştır. Marka ekstrem sporlarla olan bağı sayesinde adrenalin ve cesaret, sınırları zorlama temalarını çok iyi kullanır. Uçurumdan atlayan paraşütçüler, dağ bisikletçileri gösterileri, Red Bull Cliff Diving gibi etkinlikler markanın sadece görünür olması değil, aynı zamanda bir yaşam tarzını temsilini etmesini sağlar. Red Bull'un spor pazarlamasındaki gücü içerik üretimiyle de doğrudan bağlantılıdır. Marka sadece etkinlik düzenlemeyle kalmaz, aynı zamanda bu etkinlikleri kendi medya kanallarında yayınlar. Red Bull T V, YouTube kanalı ve sosyal medya hesapları milyonlarca kişiye ulaşan içeriklerle markanın görünürlüğünü ve etkisini sürekli arttırmaktadır. Bu yaklaşım geleneksel reklamlardan çok daha güçlüdür. Çünkü tüketici artık reklama değil, deneyime ve hikayeye değer veriyor. Red Bull da tam olarak bunu sunuyor. Gerçek hikayeler, gerçek kahramanlar ve unutulmaz anları sunmaktadır. Sonuç olarak Red Bull spor pazarlamasında marka sporun parçası olursa ne olur sorusunun en başarılı cevabı, cevabıdır. Ürününden daha çok fazlasını temsil eder. Heyecanı, cesareti ve enerjiyi bir yaklaşımı yaşam biçimi haline getirir.